Sen hiç sana acı veren birini sevdin mi? Hatta bir daha görüşmemek üzere senden gittiği halde belki bir gün arar diye bekledin mi onu? Zaman durmaz. Zaman hep geçer zaten. Ama sen geçen zamana inat, geçmeyen bir yarayla uyandın mı her sabah? Yarı uykulu gözlerle telefona bakmaya çalıştın mı sabahın köründe ya da gecenin bir yarısında bölünmüş uyku teneffüslerinde? Biz çok sevdik be. Hiçbir şey olmamış gibi hayatımızdan giden, hayatımızı mahveden, katleden birinin bile yasını tutacak kadar çok sevdik. Onlar gününü gün ederken bizim günümüz geceye karıştı. Çünkü bizim kalbimiz kırıktı. Ne zaman alışmaya başlasak battı. Yeniden hatırladık. Bir daha ağladık. Yine de ah etmek, her şeyi görene havale ettik. Çok sevdik be. Her fırsatta dile getirdik. Sonra söylemek yetmez, hissettir dediler. Onu da yaptık. Hissettirdik be kardeşim. Hissettirdik. Biz sevdik, onlar sevildi. Gönülleri büyüdü, burunları kalktı. Sonra ne mi oldu kardeşim? Bir zamanlar sensiz yaşayamam diyenler, seni kırmak istemiyorum deyip gittiler. Felaket kırdılar bizi. Çok feci incittiler. Bir gün biraz daha hafiflerse acım, belki, belki o zaman affeder yüreğim. Ama yaşattıklarını, var ya o yaşattıklarını, ölsem unutmam, ölsem unutmam.